Allah, tam karşımda bir tane adam var. Elimde de buzlu roket atar arkadaşlar. Bakalım indirebilecek miyiz? Denk gelmedi mi?
Oha.
Lan nasıl denk gelmez? Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Taşın orada. Bir tık yukarıdan.
O önüne doğru mu atayım? Şöyle mi?
Aha.
Sağa geçti hain.
Tamam.
Kardeşim çok yakına girmesen, çok yakına girme. Elimizdeki buzlu roket atarla indiremezsek silaha geçerim, ben sana diyeyim yani. Aa, geri çekiliyor. Ben bunun peşini veririm arkadaşlar.
üç mermi kaldı.
Sağda üç mermi mi? Birader sana kaçma diyorum ama bizi indirecek Mehmet şimdi bu. Aa, başkası sıkıyor. Hayır. Hayır. Geliyor. Biri mi vurdu bunu? Allah, bendeki şansa bak. Onu vuran kim? Karşıda. Bir saniye arkadaşlar. Bu yeni modun özellikleri aşırı iyi. Lan önümde bomba atıyor.
Aa, iki kişi.
Allah. Bir saniye. Şöyle yapacağım. Tamam. Gel birader. Oğlum bunlar hani bir şey oluyordu bunlara ya.
Aa, attığın yere gidince kayıyorlar.
Kayıyorlar. Kaymaları gerekiyordu da ben tutturamadım muhtemelen arkadaşlar. Bunlar benim peşimi verdi. Beni hayatta bırakmaz. Aha yine şurada var. Tamam. Bekle. Bekle abicim. Bir mermim var sadece bu arada.
Geliş yerlerine at.
İki kişiler kanka. Tek olsalardı ben harbiden hallederdim de. Oğlum hani